Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Vampircraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız efendim. Öncelikle video başlamadan biliyorsunuz videoya şöyle güzelinden bir üç bin like atıyorsunuz. Neden? Çünkü yeni bölüm o şekilde yayında olacak. Evet, o zaman hadi videoya geç. Şimdi canlar, iki bölüm arasında sandık.
Çıplam.
Ne?
Çıplam.
Zırhın... Aa, senin zırhlar gitti değil mi hepsi?
Mangal oldu benzerler ya.
He, o biraz kötü oldu. Dur ayarlayacağız şimdi biz sana. Aa, çalışma masası koymayı unutmuşum ben buraya. Hop.
Ben yapayım.
Dur dur yaptı yaptı. Şimdi sana Hüseyin göğüslüğü geçici olarak şeyden alsan olur mu?
Demir.
Evet. Al şunları. Attım sana. Şu kaskı ben alayım. Şimdi canlar.
Oh güzel.
Bu bölüm deli gibi seviye kasıyoruz ve bir tane mob farm yapıyoruz. Mob farmı korkmayın. Otomatik sistem yok. Direkt modlarla şununla hallediyoruz. Şimdi Hüseyin, sana istediğim malzemeleri söylesem sen getirebilir misin?
Tabii ki.
Şimdi Hüseyin, e, yumurta lazım.
Yumurta.
Bir de white tulip denen bir tane böyle beyaz bir tane çiçek. Minecraft'ın kendi çiçeklerinden beyaz renk olacak. O ikisini getirirsen çok güzel olur. Ben de o sırada canlar hemen şunu da izninizle bir
O beyaz beyaz ne dedin? Beyaz çiçeğe.
white tulip diye geçiyor.
Tamam, ben tavuk arıyorum şu an.
Tamamdır. Ben de canlar hemen o sırada levelimizi bir yükseltelim. Neden? Çünkü artık canlar bir yarasa olalım. Evet. Sonunda artık yarasa olabiliyorum. Bu çok güzel oldu. Hatta white tulip'i ben bile arayabilirim biraz. Aşağı inebilir miyim artık? Teşekkür ederim.
Evde hiç yumurta yok mu kardeşim ya? Siz çiftleşin bakayım.
Yok işte, yumurta yok. Ben de o sırada şunu yapayım. Cam, huni, cam lazım. Tamam, tamam. Her şey hazırmış burada neredeyse. Hop, hop, tamam. Golden Mob Farm Template'i yaptım. Buğday, feather, onlar vardı bende. Şimdi tüyümüz var. Buğday şu zaten. Gel bakalım. Şunu atalım şuraya. Bir tane dışarıdan tohum. Hemen bir tohum. Oo, etrafta kurt adamlar geziyor. Hop, hemen tohumumuzu aldık. Bir tane makas çakmam lazım. Neden? Çünkü iki tane canlar şundan lazım. O ne? Oo!
Ne oluyor oğlum?
E ejderha daldı eve.
Ne? Dalga mı geçiyorsun?
Kılıcım yok, kılıcım yok, kılıcım yok.
Eve geliyorum, bekle.
Kılıcım yok.
Geldim, geldim, geldim. Nerede ejderha?
Görürsün zaten direkt.
Geldim ben. Tamam, benim var.
Bana burada bak, bak.
Geldim, geldim, geldim. Dur ejderha. Ejderha dur. Dur ejderha. Ejderha dur.
O neydi be?
O bütün her yeri yıkı, yıkıyor.
Evi yıkmadı Allah'tan.
Evi yıkmadı da, e, her yeri yıktı ki.
Bırak etrafı yıksın.
Ağaç kalmadı ortalıkta.
Hüseyin Emir, agroyu kendin al, ben hemen evden kılıç yapıp geliyorum. Ne oldu?
Öldü. Öldü. Havaya bak.
Ne oluyor?
Ne oluyor oğlum?
Güzel X P verin bari.
Bilmem.
Aa, bir ton şey düşürmüş.
Aa ne?
Bakayım.
Oha neredesin? Ha. Oy bunlar ne? Şu şunu düşürdü.
Kötü. İdare eder.
Bir de bu, bu silk taş şey düşürdü.
Hiçbir de işe yaramaz. At şunları ya.
Ya ben tavuk arıyordum ya. Tavuklar neredesiniz? Dur şuraya bir T P'leneyim.
Canlar, aklım gitti az önce. Bir şey diyeceğim.
Tavukların yumurtlaması. La bu ne? Kurt adam!
Alıştın artık kurt adama ya. O kadar da korkmayı ver. Avcısın.
Bir an T P'lendiğin yerde kurt adam arkanda çıkınca öyle hissetmiyorsun.
Canlar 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 canlar. O başka bir yaratık, o başka bir yaratık. Onu indirmemiz lazım. Ne oluyor oğlum, çok farklı yaratıklar var. O ne?
Bilmiyorum, ben yumurta arıyorum ya.
Kaptan ne attın sen az önce? Gel bakayım. Ya bir yerden kurt adam gelir, bir yerden iskelet korsan gelir.
Bir şey söyleyeceğim. Bunları böyle hızlı şey yapma yolu yok mu yumurtlaması için?
Nasıl yani?
Ya hızlı yumurtlatamıyor muyum ben bunları?
Ee, korsan ölür müsün?
Lan başka zaman pıtır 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 yaparsınız ya.
Öl artık be sen de. Heh? Hadi öl artık. Canlar ne oluyor? Öleceğim bu arada. Senin kaç canın var? Yani samimi soruyorum. Ölümsüzlük totemimi kullandım senin yüzünden. Yani değdi mi yaptığına şu hareket? Ha?
Şahsen değmiştir diye tahmin ediyorum.
Yani aklı mantığına sığdı mı korsan? Ha? Gel buraya gel gel. Ya bir vuruşluk canım mı kalmış? Sabahtan beri uğraştırıyorsun. Ne geldi? Yohoho şişesi. Fırlatılıyor bu değil mi? Şaşırmadım ki.
Bir kaç tane lazım? Kaç tane lazım?
Bir tane yumurta yeter.
Ha, tamam. Sen o çiçeği buldun mu?
Yok. Oğlum evimizin dibinde korsan vardı az önce.
Dur ben eve geliyorum, şey, e, şeyi buldum sadece ama.
Tam yapacak bir şey yok. Umarım onun gibi daha fazla ejder bu eve dadanmaz.
Ha.
Evi yıkarlar çünkü.
Tamam, neydi diğerinin ismi?
White Tulip.
O bulabileceğim bir yer var mı? Yok.
Toprak. Etrafta dolaşarak bulabilirsin. Yani başka çaremiz yok. Hemen toprağımı aldım. Şimdi canlar ben de inek aramaya çıkacağım. Onun için de şuradan easy yazdığımız zaman bakın şunu görüyorsunuz değil mi? Şunu yapacağız ya da bunun Ender Pearl'lüsü. dört tane altın nugget, bir tane kayış, dört tane Ender Pearl. dört tane Ender Pearl gerek var mı? Ender Lasso. Ee, yakalama şansı dörtte bir, sekizde bir. Boşa gidiyorsa ağlarım burada. Şimdi inek bulalım hemen etraf.
beş yüz kişiyle savaşıyorum.
Ya biz nasıl bir yere denk geldik arkadaş ya.
İki tane kurt adam artı Enderman artı bu ne? Tornus bir. Diğer kurt adam gel bakayım.
İneği buldum. Hadi bakalım. İnek de nerede, nasıl girdin sen oraya be inek ya? Hadi. Tamam. Yakaladık. on can olan bir inek. White Tulip denen bir çiçek lazım. Onu nasıl bulabiliriz etraf? Gündüz olmadan bulmam gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz canlar ben vampirim. Gündüzleri hayatta kalamıyorum.
Gündüz oluyor hocam.
Ya da evin etrafında kemik tozu basacağız. O da olur.
Oha, bir yer buldum.
Çekil bakayım sen evden. Ha? Evi de zombiler basmış. Neyse ben kemik tozuyla basıp deneyeceğim. Başka çaremiz yok. Tabii kemik tozunu nereye attığımı bulursam. Evet buldum.
Şey buldum ben.
Ne buldun?
Ee, bir tane zindan buldum.
Zindanı boş ver. White Tulip bul sen.
Tamam, arıyorum işte. Ararken buldum zaten.
White Tulip kemik tozuyla olmuyormuş bu arada, haberin olsun. Yani etraftan bulmak zorundayız her türlü.
Lily of the Valley. Lan ne vuruyor? Aa, go, troll var.
Tamam oğlum bulaşma onlara. Sen direkt çiçek ara kaç. Sen hiç oralara bulaşma. Şimdi hemen şöyle. Eksik neyim kaldı? Harbiden sadece tek White Tulip'im var. O zaman Yusuf Emre gelene kadar canlar biz de en iyisi zindanlara gideceğiz ya. Bir kılıç yapayım değil mi Yusuf Emre? Güzel bir kılıç.
Ya.
Ama elmas zaten var ki sende yani.
Ben de var evet. Sen kendine yap.
Seninki bir nokta iki yüzmüş. Şu olur canlar ya, Warglaive.
Iron Nugget, iki tane elmas. Elmas yok ki. <laughs> Neyse şu Great Hammer'ı kullanacağız bir süre. Başka çaremiz yok. Bunu aldım. Kalkan alayım. Ben kalkanı kesin bir yere attım burada. Atmadıysam da alırım yani. Aa ka- elmas kalkan. Aa doğru. Dur. Kalkan yapalım biz. Şöyle oluyor olması lazım. Evet, Iron Shield. Hayır, sen niye geliyorsun? Ha? Yani illa bunu mu istiyorsun?
Evet, onu istiyor.
Evet.
Oğlum bir yer buldum bak, bir söyleyeyim, buraya gelmen lazım bir ara da dur. Te- ben White Tree buldum ama ne oluyor?
Ver ver.
Öyle bir yer şey buldum ki var ya. Of.
Göreceğiz, göreceğiz. Onu göreceğiz. Dur bekle. Zamanla. Şimdi hemen toprağımızı aldık. Hüseyin gel. Hop. Canlar. Bu bizim inek farmımız. Bak. Şimdi bunun içine bir tane kılıç koymamız lazım. <sighs> Ne koyabilirim?
Burada looting üç kılıç var.
Aa ver. Bunu kabul eder mi ki? Umarım çökmez.
Kabul et.
Umarım, umarım çökmez canlar. Şimdi her her yüz otuz saniyede Yusuf Emir bu bir tane inek düşürecek.
Haydi bakalım.
Bu arada içine bir tane cam şişe koymamız gerekiyor. O da experience'larını verecek bize. Doğru biliyorsam. Ee, glass bottle koy, koy diyorsun, koydurtmuyorsun. Ha koydum, tamam. Ha, bir tane koyabiliyormuş. Tamam. Oldu gibi Yusuf Emir.
Oldu oldu ya gayet.
O zaman ben şimdi hemen şunları atayım cana. Gereksizleri, ekmek yiyemiyorum. Ee, hiç karaciğer falan bulabildim mi?
Yok, hiç öldürmedim ki.
Hmm, tamam o zaman. Hemen canlar. Ekstra biliyorsunuz benim yemeklerim. Bunlar. Şöyle. Kazmamızı alalım. Gece görüşüm var zaten. O zaman Yusuf Emir. Hadi gel zindana.
Benim dediğim, benim dediğim yere bir bakalım önce.
Tamam götür, hadi götür.
Buraya bak.
Oo!
Bu ne?
Bura <laughs> Bura güzelmiş. Yalnız avcılar direkt bana fokus. Aa kalp düştü.
Çok iyi.
Ha.
Şunlara bak.
İskeletleri istersen önce sen dalma, ben dalayım. Ya arkadaş bak, videodayken mesaj atmayın. Şöyle bozuşacağız sizle. Heh, tamam.
Bana dalıyorlar.
Ben bunlar kendi aralarında savaşıyor bunlar. Hop hop. Ben burada yarası olabilir miyim?
Çok iyi. Şöyle.
Evet, burada yarası olabilirim. Geçici olarak.
Adam uçuyor ya, şaka mı?
Hop. Bu ne? Aa bu ne?
Ay yanıyor.
Tazmanya canavarı.
Şunu da indir. Oğlum bunlar nerede? Yukarı çıkmamız lazım.
Yukarı yukarı. Ben uçarak çıkabilirim oraya birazdan. Bende şey var ya.
Sen çık ben sen çık ben yavaş yavaş gelirim.
Hop hemen şöyle cana gizli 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 çaktırıyoruz çaktırmıyoruz. Yani yarı kısmına geldim. Hemen şuradan kırarak daha da yukarı çıkabilirim. Tamam. Şöyle yapalım. Koyalım hop. Tamam girdim ben şu an, içerideyim.
Bura ne? Bu ne? Buraya nasıl gireyim ben?
Ben içerideyim şu an, haberin olsun.
Bu zombileri sen görüyor musun?
Hayır, oradan uzakta olduğum için avantajdayım işte.
Şaka mı bu? Bu nasıl bir savunma var burada?
Oo.
Bir de uzaktan iskeletler vuruyor.
Bana s- Oo gördüm orayı.
Bu ne? Ben bunları öldürene kadar var ya sen sen içeriği halledersin.
Onlar Ben lootluyorum şu an. Altın buldum, çok güzel.
Sen lootla.
Demir buldum. Experience lazım ama bize. Onları öldürmek zorundasın bir şekilde.
Ya öldürüyorum zaten şu an.
Ha, öldür. Ben tepeye çıkıyorum şu an canlar. En tepeye çık. Aha tamam.
Tamam.
Creeper benden korkuyor. Çok güzel. Creeper'dan korkması işime geliyor bu arada. Bu- buradan bayağı demir ve altın bulduk.
Hadi.
Güzel.
Bir tane enchant'la kazma düşürdüm, ona bakamıyorum.
Elmas kazma ise güzel.
Yok, demir.
Üzdü. Oo sandık. Oo bir dakika. Kutsal su. Yani.
Sharpness dört ne? Hayatımda gördüğüm en rezil şey Sharpness dört basılı şey geldi ya.
Tahta balta falan mı?
Kazma, demir kazma.
Bir dakika, ne? Pro Yusemir, Protection sekiz basılı deri pantolon.
Sharpness dört. Ha. Allah'ım yarabbim, bunlar ne böyle, dalga mı geçiyor? sekiz tane zombi var.
Sen aşağı in. Ben bu arada bu zindanı neredeyse bitireceğim ha. Bebek.
Tamam ben, ben bu elmaslıları öldürmek istiyorum. Sonuç olarak belki gerçi bu ama gerçi Sharpness'lı gelecek, gelse de olsun.
Böyle bir ihtimal düşürürler. Hop. Canlar bebeğe vurmuyorum. Bebekle uğraşamam şimdi. Oo Yusuf Emir. Aa, bana vuruyorsunuz siz.
Nasıl vuruyorlar sana?
Ben alt katta bir tane zombi öldürdüm diye bunlar da bana vuruyor. Neyse. Sen yanıma gelsene benim ya.
Haklı gibiler. Şunları öldüreyim geleceğim.
Burada yardım lazım çünkü bana.
O sırada on tane zombi aynı anda indiriyorumdur.
Oğlum burası da dolu ki. Altta kalır bir tarafı yok buranın da. Bak bebek.
Hiçbir şey düşmedi ya.
Ya sizden kaç tane var?
Tada! Bu ne oğlum?
Evet, iskeletler direkt sana dalacak. Bekle ben biraz can yenileyim.
Ee, bir tık, bir tık, bir tık, bir tık, bir tık öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Kalkan bas sen. Onlar senin kalkanı kıramaz ki. Aha! Canlar hemen regeneration basalım.
Ana, enayiye bak la.
Tamam, onlar kendi arasında savaşsın bir dakika. Ben de Yusuf Emir Sharpness beş basılı kazma gel.
Değil mi işte, demir mi elmas mı?
Elmas.
Oha! Kaç vuruyor?
sekiz.
Ya be, oğlum benim kılıç dokuz vuruyor, nasıl la?
İyi, burada iç savaş çıktı.
O ne?
Protection iki. Al Protection iki Yusuf Emir.
Oy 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 mis.
Hepsi burada birikmiş ha.
Birkaç tane de aşağı düştü.
Ona yapacak bir şey yok. Şimdi hemen şunları bir toplayalım bakalım.
Bo- bot geldi, bot geldi bu arada.
Gerek yok, benim botum daha iyi galiba.
Ver o zaman onu bana.
Bot bende değil ki. Ha, al al. İki tane Protection üç. Tamam, verimlilik iki basılı elmas kazma alırım. Vampir dişi kullanırız. Altın tamam. Kutsal su Yusuf Emre lazım olur. İyi güzel. Artık daha fazla demir almak istemiyorum. Direkt üst kata, direkt üst kata.
Aşağı iniyor ki.
Birader ya in ya çık be. Senle mi uğraşacağım?
Allah Allah. O elmas şey mi düşürdü?
Yo yo <laughs> zincir.
Ha.
Hüseyin tepesi full iskelet.
Allah!
Oo.
İ iç savaş çıkardım bu arada.
Yusuf Emir, acayip lootlar var burada ama önce bunları öldürmemiz lazım.
Ha.
Sakin sakin araştırırız. Sakin sakin araştırırız. Öleceğim.
Tamam, indirdim ben bunu.
Ben bana vurmayın, bana vurmayın. Ben sakin sakin sizinle uğraşmak istiyorum şöyle. Tamam. O bana vurma, bana vurma, canım az, canım az.
Bana vuruyor zaten.
Tamam.
Tamam.
Şimdi işte bu, işte bu.
Bu ne? Oo!
Ne geldi? O ne? Versene bakayım.
Oğlum niye iki nokta altı vuruyor bu? Şaka mısın sen?
Bu benim kılıcım. Bu vampir kılıcı. Bunu makineye koyacağım. Kan dolduracağım ona.
Dalga geçiyorsun. Bu ne?
Çok iyi. Kutsal suları alalım. Lapis alalım. Slime ball'lar lazım olur. Blood bottle kullanılır. Zümrüt çok güzel. Sarımsak çıktı.
Ya yine senin kılıçtan çıktı ya. Hem de iki tane.
Oh, ver onları bana, ver. Ver ver ver. Şöyle. Tamam. Bakalım ne çıkmış oradan. Hurt. Aa, bu farklı bir şey. Bu Hurt Striker, bu Hurt Seeker. Bu ne? Charm of Blessed Offense. Alırım.
Hunter X!
Kullanabiliyor musun? İzin var mı seviyenden dolayı?
Ha, Hunter at sekiz diyorum. Dalga mı geçiyorsunuz ya?
Levelin yetmiyor birader.
Nasıl yetmiyor? Kullanıyorum işte.
Hasar veriyor musun o yeteri kadar?
sekiz level ve üstüne dalga mı geçiyorsun oğlum? sekiz level ne? Ben ikiyim.
O, o zaman seni bir ara full level kasacağız Hüseyin.
Öyle duruyor.
Garbage denen bir yaratık var gene buralarda ama map'te de gözükmüyor. Tamam Hüseyin, burayı bitirdik biz.
Oy oy oy.
Hüseyin, Burayı bitirdik, o zaman gel şimdi benim dediğim zindana gidelim.
Heh.
Şimdi önce buraya gel. Şunları bir atayım ben bir dakika. Tamam. Kalp çıktı, güzel yemek. Burada böyle bir yer var. Ne bu? Ha. Yani çok değil şeyler çıktığı söylenemez. O kılıcım kırıldı. O ne?
Örümcek git.
Oh, oh, Yusuf!
Bu ne? Oha ben vuramıyorum. Ha kalbine kalbine vuracakmışım galiba.
Oğlum. Sen vur ona, benim kılıcım yok. Benim kılıcım. Aa, bir dakika.
Öldü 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 tamam.
Oğlum vampir kılıcı iki nokta altı damage.
Onun için level, level atman lazım galiba.
Ekstra yedek kılıcım var mı?
Normal kılıç var.
Olur. Ver.
Oğlum kazma kullansana sen sharpness'lı.
Attım ben onu.
Senin kafana altı vuran kılıcım var. Altı buçuk vuruyor, dur dur dur.
Y- Yusuf Emir, garbage'ı bulduk galiba.
Ee, ısırıyor mu oğlum o?
Abi. Abi vallahi bu lafı söyledi sana. Oo. Dur. Bekle, bekle. Sen öldürüyorsun onu.
Şey mi? Fena vuruyor bu arada.
Hadi. Hüseyin onu biraz oyala.
Midem bulanıyor ya.
Onu biraz oyala, tamam mı sen?
Lan ne kadar leş bir şeysin sen ya. O oğlum ne oluyor? Koşuyor.
Aa, bana vuramaz ki o. Ben tepedeyim. <laughs> Hüseyin arkandan fare geliyor.
Ben bu...
Arkandan fare geliyor.
Dalga mı geçiyorsun? Oğlum yardım etsene, sen ne yapıyorsun ya?
Şurada e, odun var ya, kendime yeni kılıç yapacağım. Kılıcım yok.
Ha, e bu uzaklaşıyor, sana doğru koşuyor ki kör oldum.
Tamam bekle, bana gelsin o. Bana gelsin, hiç balt yapamaz o. Karşıda bir garbage daha var.
Bu nereden çıktı bir anda ben... Bunlar nereden çıktı? Bir şey çok fazla bu arada şey. Bir salın beni Allah için ya.
Şimdi elmas, demir canlar, bu ikisi lazım. Tamam, hemen kılıcımı yapayım.
Kusacağım artık ya. Öyle o kadar çok midem bulandırdı ki.
Yaptım silahımı. Gel lan, neredesin?
Lan bir vuruş attı öldürdü ya. Bir saattir uğraşıyorum burada.
Oo, mavi çürük et verdi. İ- İksir, iksir, iksir. Yani iksir verip durdu. Şu karşıdaki garbage'ı da öldürelim mi? Yusuf Emir, örümcek var.
Öldürelim. Ha. O ne oğlum, dalga mı geçiyorsun? O ne?
Oo, zehir tükürüyor. Ve biraz hızlı vuruyor. Hadi gel. Hadi.
Bu ne oğlum?
Ha? Örümcek.
Oha, zehirledi mi? İtti beni.
Beni bıraksana birader. Bir şey mi? Bu boss falan mı acaba?
Bilmiyorum ki ama şey yok.
Arkada garbage geldi bu arada.
Garbage seni yerim oğlum ya.
Kendimize not, evden çıkarken altın elma alalım bir dahakine. Bu çok zor oluyor böyle. Hah, öldü.
Fazla zor oluyor. Ben garbage ilgilen. Ben garbage'dayım.
Tamam, ben canımı yenileyip dalıyorum garbage'a ben de.
Kendime yakında kendime kılıç yapmak zorunda kalacağım. Kırılacak elmas kılıç.
Hadi. Bu, bu bayağı vuruyor bu arada.
Zombi bir git Allah için.
Sen nasıl ölmüyorsun?
Bilmiyorum.
Hadi. Hadi. Öldü neredeyse be. Hadi.
Ben de öldüm neredeyse.
Yani kaç bölümdür garbage denen şeyi görmüş olduk.
Harbiden sonunda.
Hadi oğlum.
Tamam in. İn Allah için in. İn artık. Of.
Altın çıktı, güzel.
Bu ne çıktı? Mavi et.
O lazım.
Ne kadar çöp ya. Thorns bir işe yarar mı?
Bu ma...
Bence işe yaramaz.
Yaramaz. Yusuf Emir, o zaman benim dediğim şu zindana gidelim artık ya. Her yerde garbage var, hiç bulaşmak istemiyorum artık yenisine. Gel bakalım şuradaki zindana gidelim. Oh be. Creeper benden korkuyor. <laughs> Hemen.
Creeper'ları öldürüyorum ya.
Benim bu arada etim çok az kaldı yani, can yenilemek için imkanım. Kan kalmadı neredeyse bende.
Sana bir ara avcı avı yapmak lazım.
Ya mob farm yaptık ya. Ondan ben şimdi bayağı bir şey elde edeceğim bir dahaki bölüme.
He.
Et. Ondan kan elde edeceğim deli gibi. Çiğ et deyince de benim canım artıyordu sanki ama. O kurt adamda mıydı?
Bilmiyorum ki.
Hadi bakalım. Canlar, bu zindan daha önce geldik. Niye tekrar geliyoruz? Çünkü canlar burada. Evet, Hüseyin onları öldürsün. Experience kasmak daha kolay. Ve burada bir bakıma enchantlı itemler daha çok çıkıyor. Birader ne vuruyorsun? Ha?
Alt katlara inmemiz lazım. Üst katta yumurta çıktı bu arada sandıktan.
Yani bir de yarım saat onu aradık falan.
<laughs> Buranın direkt alt katına mı insek dedim. Neyse.
Ölmüyor ki Allah, pardon.
Arada bana da geçirdi. Bundan bir kalp falan çıksa tatlı olurdu. Aa, çürük et. Ben etten kan çekebiliyor muydum acaba ya?
Onu bilmiyorum bak işte, o güzel soruymuş.
Bak ben onu unuttum. Çürük etten de bir denerim. Çok da güzel şeyler çıkmıyor zaten buradan. Aşağı kat inmemiz gerekiyor her türlü.
Evet. Oğlum direkt zindanlarda varmış o çiçek bu arada.
White tulip mi?
Evet, bir saat aradım bir de yani.
Ya ya buradan direkt kısa yol buldum. İşte buradan bir alt kata daha ine... Ne vurdu bana? He, ne haber? He? Ne varsa bu sandıklarda oluyor zaten. Heh, alta inen bir yol mu bura? Yusuf aşağı inen yol buldum.
Nerede?
Burada gel. Direkt spawnların üstüne. Loyalty kullanırız. Mağara örümceği uzak dur. Hiç sevmem seni. Ne yaktı beni ya.
Bu niye bu kadar güçlü ya?
Hop. Elmas.
Sen nereye gittin?
Ben yanlara sıvıştım hemen. Ananı avradını, sen nesin?
Ne oluyor?
Sen, sen nesin lan? Kırk ayak.
Öleceğim vallahi öleceğim.
Az önce kırk ayak üstüme atladı.
Beni burada tek bıraktı adam ya. Çıkış yolum da yok ha.
Hayır öleceğim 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 öleceğim. Öleceğim. Gelme. Öleceğim oğlum. Heh tamam. Gel Hüseyin Emir benim yanıma.
La sen gelebiliyorum öyle bir anlatıyor ki ya.
Gel buradan direkt aşağı. Benim artık can yenileme imkanım da yok. Kanım da kalmadı. Bura lav. Bu dön. Hop. İşte ne varsa burada var kardeşim. Oh elmas kask ver. Lazımdı. Şirketten kan yenileyebilir miyim kendimi? Şöyle bakayım. Kanı susama geldi. Oğlum susama geldi.
Ağlıyorum.
E, kan içemiyorum. Kan lazım. Yusuf Emir.
Heh.
Gel.
Dur sandıklara baktım, ne oldu?
Senin kanını içeceğim. Dur oğlum dur, canım az canım. Arkandan. Heh, bekle. Güzel. Çok güzel. Tamam. Oh, geçici olarak
Senin ben gelmiş, senin gelmişini geçmişini ya.
<laughs> kullanabilirim bence kardeşimsin ne dostum. Altın elma. üç tane altın elma güzel. Bakalım burada başka. Hüseyin sağa dön. Bak buradan sağa. Sonra buradan sola yol yapacağız. Aynen. Alta sonra aşağı aşağı aşağı. Dümdüz aşağı. Denk getirebilirsek çok tatlı bir şey bulacağız. Denk getiremezsek ayvayı yedik.
Niye ölüyor muyuz denk getiremezsek?
Yok, mağara bulmaya çalışıyorum şu an. Evet yani. Ha buldum gibi.
Gibi ne oğlum?
Bu ne? Ha taş, tamam. Bulamadım. Üzdü. Gel gel.
Yapacak bir şey yok.
Ne yapalım biliyor musun? Dur bakayım şöyle gidelim. Buranın bir yere çıkışı var mı canlar? Çıkışı varsa güzel. Çıkışı yoksa döneceğim. Gel Hüseyin Emir gel. Mağara buldum gel. Şuranın arkasında mağara var. Heh işte burası be.
Mis.
Yeni yer al ve karşıda mimik var Yusuf Emir.
Lan ne oluyor? Vampir ne alaka?
Ondan güzel şeyler çıkıyordu.
Vampir ne alaka?
<laughs> Yer altındayız normal değil mi?
Normal bir dişi geldi.
Oo yerim. Aa mimik kaçmış. Burada mimik oluyordu neyse. Üzdü. Canlar biz bölüm burada bitirelim. Mağaralara indik. Zindanları keşfettik. Kendimizi güçlendirdik. Artık biraz levellere odaklanmamız lazım. Vampir levelinde daha iki üç level falanız. Yusuf Emir de avcı leveline düş. Onu arttırırız bir dahaki bölüme. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Atlarım.